Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımı ile yine karşınızdayım. Bugünkü konumuz, bakın bir harfimiz var. Bu harf leylekte, lalede, limonda bulunan L harfi. Evet, hep birlikte bakalım şimdi. Bakın El, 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 El. Evet, bu harfleri çok uzatmadan okuyacağız. Yani el diye değil. Bakın el şeklinde okuyacağız. L, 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 Ele, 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 Elle, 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 Elle. Evet, şimdi de buradaki metinleri hep birlikte okuyalım. Daha sonra da siz sesini kısıp kendiniz okuyabilirsiniz. El, El, L, L, Elle, Ele, El, Ele. Evet, devam edelim. Bakın burada ne var? Bir tane kaplan. Kaplan, ayı, el, ele. Elle, armut, elle. Ağaç, elle, at, elle. Lale, elle. Evet, bu videoyu bol bol tekrar etmenizi öneririm. Bundan sonraki videolarda da bol bol tekrar ederseniz okumanız akıcı ve anlaşılır bir şekle dönüşecektir. Bugünkü videomuz burada sona erdi. Bir sonraki ders anlatımında buluşmak üzere. Hoşça kalın.